İyi, iyi geceler efendim. Şimdiki zamana hoş geldiniz. Ee, Türkiye çok ilginç günler yaşıyor. Çok tartışmalı günler yaşıyor. Ee, doğrusu söylemek gerekirse yaklaşık birkaç yıldır, yani üç dört yıldır tansiyonu hiç düşmeyen bir ülke oldu Türkiye. Tabii dünyadaki gelişmelerle de paralel olarak tansiyonu düşmüyor ama Türkiye'de e, insan hakları ihlalleri e, eskiden olduğu gibi halen devam ediyor. Burada bu programın başında genelde pek prensibim olmadığı halde bir konuya değinmek istiyorum. Ee, geçtiğimiz hafta gerçekten Türkiye insan hakları tarihine e, kara leke olarak geçecek bir olay yaşandı. Beş tane mahkum, suçları ne olursa olsun, e, beş tane tutuklu e, bir cezaevi aracının içerisinde yandı. E, gerçekten yirmi birinci yüzyılda yaşayamayacağımız, insanların e, aklının almayacağı bir olaydı, bir vahşetti. E, bu ülkede biz çok e, bu tip vahşetler gördük ama doğrusunu söylemek gerekirse canı ve malı e, devlete emanet olan e, tutukluların e, cayır cayır bir karayolunun ortasında yanması kabullenilebilir bir şey değildi. E, buradan da e, bu konuda e, sorumluluğu olan, bu konuda ihmali olan tüm görevlilerin bir an önce istifa etmesi veya açığa alınmasını e, diliyorum. Bir gazeteci olarak bunu dile getirmek istiyorum. Ölen mahkumlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Bu vahşete Türkiye layık değil diyorum. Evet, böyle belki de içinizi ürperten bir e, konuşmayla başladık ama bugün doğrusu söylemek gerekirse e, uzun ve çok ilginç bir programa imza atacağız. Daha önce her iki konuğumu da daha önce şimdiki zaman izleyicileri hatırlayacaklar, programıma davet etmiştim ve programım çok izlenen, çok yankı uyandıran programlar olmuştu. Birkaç hafta önce e, Uluslararası Finans Danışmanı Mete Akıncı'yı e, şimdiki zamanın yeni bölümlerini yayınlamaya başladığımız bu kuşakta da ilk programımda Erol Bilbilik'i daha önceden de, yıllar önceden de almıştım kendisini. E, her iki konuğum da bugün bir arada olacaklar ve hem geçmiş programdan kalan birçok konumuzu merak eden izleyicilerimizin merak ettiği birçok konuyu aydınlatmaya çalışacaklar. Hem de gerek enerji krizini, gerek yaklaştığı söylenen o büyük global ekonomik krizi, hem bunlarla birlikte ülkelerin siyaset anlayışlarını, işte hemen yanı başımızda İsrail'de e, devam ede gelen didişmemizi, Suriye'de yaşananları, Arap Baharı'nın ne anlama geldiğini ve daha onlarca konuyu bu gece ne kadar sığdırabiliriz bilemiyorum. E, program boyunca soru, görüş ve önerilerinizi şimdiki zaman et sky türk nokta t v mail adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz. Ayrıca Twitter adresimizde simdiki alt çizgi zaman, e, twitter nokta com tabi ön e, başlığı, e, simdiki alt çizgi zaman adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz. E, ayrıca telefon numaramızı da vereyim: sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen bir altmış beş on yedi, sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen bir altmış beş on yedi nolu telefondan da bizlere ulaşabilirsiniz diyelim. Mete Akıncı ve Erol Bilbilik, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, Erol Bey izin verirseniz Mete Bey'le en son yaptığımız programda Mete Bey öyle <clears throat> açıklamalar yaptı ki üstüne dört program yapsak e, anca e, herhalde toparlardık. Fakat ben biraz notlar aldım. Özellikle izleyicilerimizin aklına takılan birkaç husus var. Bunları kısa kısa bir girişte bir e, hani derler ya geçmişten kalan ödevlerimiz nelerdir, onları bir temize çekelim.
Tamam.
Dilerseniz ondan sonra başlayalım. Şimdi e, bir kere geçtiğimiz hafta ben bunu dile getirdim. Sacit Aslan'ı konuk ettiğimiz programda. E, Aksiyon Dergisi kayıp ayetlerin bulunduğuna ilişkin sizin bir beyanınız üzerine bir açıklama göndermişti bana. Ben de o açıklamayı olduğu gibi okudum. Yayın yönetmeninin adıyla gönderilen açıklamaydı. Biz böyle bir kayıp ayetlerle ilgili bir sayıyı yazmadık, yayınlamadık. Ee, dahası bizim İslam, bizim inancımıza ve İslam inancına da bu durum terstir. Böyle bir şey olmadı. Hatta biz de şüpheye düştük dediler. Beni bizzat aradı Necati Kola isimli e, editör, tahmin ediyorum. Editör, gazeteci arkadaşımız e, söyledi. Bu kayıp ayetleri siz mi karıştırdınız yoksa dergi Aksiyon dergisi mi değil?
Dergi Aksiyon Dergisi e, Temmuz Temmuz iki bin dört sayısında e, hatta e, o sayının kapağında şey yazıyor. E, insanlık onu bekliyor deyip İsa Mesih şey koymuş. E, nasıl diyelim re, e, resmi koymuş kapağına da. Tabii sayının bir saniye.
Kayıp ayetleri bulduk lafı var mı?
Kapağının, yani kapağı bu şekilde o, o sayının ve e, içerisinde de diyor ki kayıp olan üç ayeti biz bulduk. Efendime söyleyeyim. E, işte Topkapı'daki o orijinalleri falan e, karıştırırken üç ayet bulmuşlar. Normalde bunların Kur'an-ı Kerim'de olması gerekiyor falan. E, o zaman ben şaşırmıştım. Yani durup dururken neden böyle bir şey? Sonra kapağı ilginç, içeriği daha ilginç. Yani İsa Mesih'i bekliyorlarmış.
Temmuz iki bin dört sayısı diyorsunuz.
Evet, evet. Ya baksınlar Aksiyon Dergisi'nin kapaklarının şeyine, o arşivinde var, o kapak da var. Ben daha sonra baktım. Ee, hatta daha önce biz bu işte o camiadan bir kişiyi İşte duymuş böyle bizim hani başka kanalda da yayın yapıyoruz ya. Aman yanlış olma, anlaşılma olması falan diye geldiler, şey yaptılar. Görüşmek istediler. Dedim yani her şey alenen ortada, arşivinizde duruyor.
Hı hı.
Kapağında insanlık onu bekliyor deyip işte İsa Mesih şeyi koydukları.
Var diyorsunuz.
Evet, on, o sayının içerisinde kayıp olan üç ayeti biz bulduk diyorlar. İşte orijinaller Topkapı Sarayı'ndaymış. E bakıyorsunuz işte neymiş de normalde işte Kur'an-ı Kerim'den çıkarılmış. E baktım açıkçası fazla bir şey de değiştirdi falan yok da yani böyle bir şeye neden ihtiyaç hissetmişler? E, neden aramışlar, taramışlar da bunu haber yapmışlar o sayıda, o dergide.
Peki. Yani tekrar cevap hakkı doğarsa biz burada açız.
Arşivde duruyor, kapağı da orada.
Tamam. Tamam.
O aynı sayıyı talep edebilirler.
Peki şimdi bir de Che Guevara meselesi vardı.
Evet.
Ünlü devrimci, Arjantinli devrimci Che Guevara'nın babasının e, dünyaca ünlü finans e, şirketi Merrill Lynch'in kurucusu olduğunu söylemiştiniz.
Evet. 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 Doğru.
E, birkaç izleyicimizden mailler geldi.
Evet.
E, aslında o Merrill Lynch'in, daha doğrusu e, babasının e, ait olduğu Merrill Lynch'in başka bir Merrill Lynch olduğunu falan söylediler ama e, siz şimdi organik bağı tam olarak izah eder misiniz?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, izah edeyim. Şimdi e, Lynch ailesi çok büyük bir aile. İrlanda kökenli Katolik bir aile. E, bunlar Amerika'ya göçtükten sonra daha ziyade Katolik olduklarından dolayı Latin Amerika'ya yerleşmişler. Yani Küba, efendime söyleyeyim işte diğer Arjantin vesaire. Tüm Latin Amerika ülkelerinde Lynch ailesini bulabiliyorsunuz. Tabii bunlar e, Katolik kökenli oldukları için bu kiliseyle para transferleri üzerine epey bir çalışmaları falan olmuş. Şimdi o bahsettikleri ilk Merrill Lynch'in kuruluşunda ticaret, yani New York'ta şeyde e, işte Amerika genelinde belli başlı ticaretlerle ticaret şeyle branşlarıyla uğraşmışlar. Fakat daha sonra aynı Merrill Lynch'in üzerine bu Lynch ailesi ya, sonuçta kendileri aynı şeyi köken e, aile şirketi gibi düşünelim veya bu yeşil sermayenin hareket tarzı gibi. E, bugün bildiğimiz Merrill Lynch haline dönüşmesi yetmiş dört senesine geliyor.
Hı.
En son uzantısı. Daha doğrusu elli dörtte başlıyor.
Baba kaçta ölüyor?
Baba elli dörtteydi yanılmıyorsam.
Hı.
E, fakat şey kuruluş e, devam ediyor tabii.
Ailenin hisseleri devam ediyor ama değil mi?
Hatta şöyle bir şey oluyor. İlk Merrill Lynch'i kuran Edmund Lynch e, iş seyahati sırasında İngiltere'de otel odasında ölü bulunuyor. Şeyden sonra bu Amerika'daki krizden sonra otuz sekizde oluyor hadise. Fakat öyle bir servet bırakmış ki bugün meşhur o John Hopkins Üniversitesi'ne falan bıraktı bırakmadı, işte onun miras kavgası falan oluyor. Aile onu hem sahipleniyor hem de bunun akabinde e, çok geniş bir aile olduğu için, yaygın bir aile olduğu için Latin Amerika'da türlü türlü faaliyetlere giriyorlar. İşte herkesin bildiği o meşhur Ernesto Che Guevara Lynch, babasının adı da Ernesto Lynch. Ee, işte tıp eğitimi almış, efendime söyleyeyim, Amerikan futbolu oynayan, e, hayır yani Che Guevara.
Baba. Tamam, bizim Che Guevara.
Evet, ama onun babası tam bir e, finans cambazı. Tam bir e, nasıl diyelim, hani günümüz tabiriyle yeşil sermaye uzmanı diyelim. Kiliselerle havale yöntemi falan geliştirmişler.
Tabii. Yani baktığınız zaman o olaylar şeye kadar uzanıyor. Castro olayına, işte Küba krizine, Kennedy'ye kadar uzanıyor yani.
Ne, nedir o? Bir iki, bir, bir iki cümleyle.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bu Lynch ailesi her türlü kaçakçılık vesaireyle uğraşmışlar. Onu da belirtelim tabii. Yani zaten Che Guevara Kongo'da silah ticareti, ne bileyim Bolivya'da kokain ticareti. Diğer Latin Amerika ülkelerinde sözüm ona kooperatifler, kolektifler derken işte beyaz et üretimi, tavuk falan çiftlikleri kuruyor. Tekstil